Papazım gece boyunca sarışın bir kadınla yan yana uzandık. Sessizce birbirimizin yakınlığını hissettik. Ellerimiz hafifçe temas etti ve küçük dokunuşlarla birbirimizi keşfettik. Sonra sessizce ayrıldık. Gizlice yaşadıklarımızı sakladım.
Ah, sen tam bir küçük hayvanlıksın. Bak gecelerini başkalarını kendi küçük zevkin için kullanarak geçiriyorsun. Senin gibileri görmek bile ruhları iğrençlikle çürütüyor. Peki başka günahların neler?
Papazım gece boyunca kızıl saçlı bir kadınla oturduk ve hafifçe dokunarak birbirimizi hissettik. Parmaklarımı koluna gezdirdim ve dizlerine dokundum. Sonra sessizce ayrıldık. Her hareketi gizlice yaptım.
Ah, sen tam bir ahlaksızlık canavarısın. Bak küçük zevkinle başkalarını kendisizliğine teslim ediyorsun. Senin gibileri görmek bile ruhları iğrençlikle sarsılıyor. Peki başka günahların neler?
Papazım gece boyunca bir partide dans ederken bir kadının elini tuttuğum anları uzunca hissettim. Ve ardından sessizce onu köşeye çekip fısıldadım. Her hareketimi kimse fark etmesin diye gizledim.
Ah, sen tam bir küçük iğrençlik abidesisin. Bak partide başkalarını kendi zevkin için sürüklüyorsun. Senin gibileri görmek bile ruhları iğrençlikle sallıyor. Peki başka günahların neler?
Papazım gece boyunca bir kafede otururken yan masadaki kadının saçını izledim. Ve onun fark etmediği anlarda hafifçe dokundum. Sonra sessizce kalkıp uzaklaştım. Ama içimdeki küçük arzuyu gizlemeden tattım.
Ah, sen tam bir küçük iblis küpüsüsün. Bak, kafeleri başkalarını rahatsız etmek için kullanıyorsun. Küçük zevkinle ruhları kirletiyorsun. Senin gibileri görmek bile insanlığı utandırıyor. Peki başka günahların neler?
Papazım gece boyunca bir parkta bankta otururken yanımdaki kadının eline dokundum ve dizine hafifçe temas ettim. Sonra kimse fark etmesin diye sessizce uzaklaştım.
Ah, sen tam bir küçük iğrençlik canavarısın. Bak, başkalarını rahatsız etmek ve küçük zevkini beslemek için kafeleri meşgul ediyorsun. Senin gibileri görmek bile ruhları iğrençlikle sallıyor.